Aldı. L R F Show. Yine her zamanki gibi Fuego altı binlik makinemiz var ama biz on binlik makineyle iki kiloluk balıkları böyle üç beş saat uğraşacağız gibi duruyor arkadaşlar.
Abi yapacak bir şey yok.
Hacı abi yapacak bir şey yok dedi kendileri. İnşallah ip bitmez diyoruz. Çünkü balık bayağı bir e, güzel yukarı doğru çıkıyor, çıktığına göre büyük ihtimal ya ceylan ya palamut. Ömer Başkan bu L R F'den ne zaman vazgeçeceksin?
Hiçbir zaman. Bu benim hayat stilim bu.
İstiyorsan tekneyi o tarafa doğru sürelim Ömer.
Alırız.
Bir dakika ben şu
Of, güzel çıktı lan. Bu ne?
şey olabilir mi lüfer?
Bilmiyorum ki.
Oh, Ömer o tarafa tut. Yaklaşık beş dakikadır yine L R F'imizle mücadele verirken inşallah liderimiz kopmaz. Balığın ne olduğunu göremiyoruz.
Güzel çıkıyor.
Yüzeye çıkıyor.
Şey.
üç dört kiloluk bir balık gibi tahmin ediyoruz. on binlik Fuego'muz var ama biz binlik
Abi vay bana.
altı binlik Fuego'muz varmış.
Yok lan okuma.
Ama biz illa binlik L R F'imizden biz bu balığı çıkartmak istiyoruz arkadaşlar. Dönüyorum Ömer.
Ha, tekneyi çeviriyor lan.
Ömer, Ömer bu tarafa tak, tak, şey yapabilirsin.
Yok, bu tarafa gidersek sıkıntı olur. Bence bu.
Vallahi yorman lazım bu balığı.
Ha geldi.
Geldi mi? Biraz inşallah bir göreydik hayırlısıyla ne olduğunu da giderse de gitseydi yapacak bir şey yok. Lüfer olma ihtimali var mı suyun üstüne çıktığına göre?
Olabilir. Çekerim. Aldı kaçtı.
İşte lüfer genelde öyle yapar ya.
Lan yukarısı elli kilo atlardı lan. Bence bu ceylan abi ya. Yani zaten kenarda falan takılmış olabilir.
Vallahi kenarına takılmadı bence Ömer onun direkt. Ben de bu arada jig yapayım mı?
Yok yok.
O çıkmaz Ömer, ben biliyorum onu. Yani çok uzun sürecek onun işi. İstiyorsan elle çekmeye çalışalım. He?
Acelemiz yok.
Tamam yor o zaman sen. Ben burada biraz videoyu dur duraklatıyorum. Kendi telefonumun şarjı bitti. yirmi dakika boyunca mücadele ediyoruz. Tahmin ettiğimiz balık ceylan. altı binlik Fuego makinemiz var ama biz hala on binlik makineyle mücadelemize devam ediyoruz.
Yok beş altı kilo var lan.
beş altı kilo mu?
Ee, baksana.
Sanmıyorum ya.
Kafalar bak.
Göremiyorum ki ne. Onu bir getirseydin hayırlısıyla.
Hı.
Yorulmuyor
Of, çok güzel ya Ömer. Ya hiç ceylana da benzemiyor gibi ama
Çatal olabilir mi lan bu?
çatal değil de az kaldı. Bir iki üç metre yukarı şeyde. Of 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 of. Tamam, dolanmaya başladı Ömer. Sen onu biraz daha çekmeye başla. Fazla zorlamadan. Geliyor. Akya mı lan yoksa?
Yok hakikaten. Bak sağa sağa.
Hadi dolanmaya başladı. Yavaş yavaş, acelemiz yok.
Nereden takıldığını bilmiyorsun.
Hayırlısıyla bir ne olduğunu göreydik.
Amına koyayım bu makine. Artık şey olmaya başladı ya.
Bu tarafa dolanacak gibi. Ama dönüyor artık, yoruldu. Hadi Ömer'im.
İşte nasibimize varsa alacağız.
Lan ne yok? Durma, bekle. L R F ile Türkiye rekoru olabilir mi arkadaşlar bu?
<laughs> Bence olabilir.
Onluk makineyle çatal kuyruğumuz. Biz iki üç kiloluk falan diyorduk ya, bu balık on kilodan fazla gibi duruyor arkadaşlar.
Yeah. on kilodan fazla mı?
Evet.
Rekorlara doyamıyoruz.
Fuego altı binlik makinemiz var ama <laughs> yine de biz L R F takımıyla böyle ufak tefek şeyleri çekebiliyormuşuz.
Yeah. Ah.
Allah helal olsun Ömer Başkan. Bayağı da yani yanında yatılabilir. on kilo ya biz bunu tartamıyoruz herhalde ya. on on beş kilo var Ömer bu ya.
Ya.
Ama helal olsun, güzel balık.
Vallahi iyi bir balık.
Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika mücadelemizin sonunda
Aa bir dakika, bir dakika.
ne oldu?
Şimdi videomuz açık mı?
Açık, evet.
Tamam hocam. Mustafa Kılınç demişti ki bana, abi büyük bir balık tuttuğun zaman ne yapacaksın demişti.
Evet Mustafa Kılıç, bu sana ithafen kardeşim. Adam on binlik makineyle yarım saat içerisinde on kilo üstü çatal kuyruğu çıkarttı. Ne diyorsun kardeşim sen ya?
Huh.
Bir hareket çekelim lütfen.
Mustafa kardeş, yani bu balığı tuttuk. Ben sen demiştin ya abi böyle bir balık tuttuğumuz zaman ne yapacağız ya. Vallahi kardeş bilmiyorum ne yapacağız. Of.
Düşürme suya. Belki de L R F ile alınabilecek en büyük